Tabii Sedat Peker'in doğrulanabilir ya da yani yanlışlanabilir iddiaları var. Bir kısmı spekülatif olabilir, spekülatif, bir kısmı gerçeğe çok uygun. Yani bunların üzerine gitmektense gene eski tarz işte FETÖ bağlantısı, Birleşik Arap Emirlikleri bağlantısı, arkasında İsrail var, Yahudi lobisi var. Yani şimdi bu tarz açıklama çabası artık inandırıcılığını da kaybetti. Yani siz ne derseniz deyin. Son videosuna gene baktım, 13 milyon izlenmiş. 13 milyon kardeşim. Dile kolay yani. Bir önceki 17 milyon ulaşmış.
Bak ben biri çalışma yapmış, internet, Twitter'dan da göndermiş, rakamı söylüyorum İsmail, önemli. Son 30 günde 101 milyon 751.511 kez.
Evet. Ya Erdoğan abi, Türkiye 84 milyon, ya Suriyeliler dahil 100 milyon, 90 milyon ya. Yani şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'ymiş, arkasında FETÖ varmış, arkasında Amerika varmış, o var bu varmış. Yani şimdi yani Sedat Peker yani bir dolu kriminal işle anılabilir ama ya bu türden ilişkilerle yani ya olacak iş var, olmayacak iş var yani.
Hayır İsmail, mesele oysa o zaman halka, hepimize o anlatılsın, belgesi ya da neyse.
Gerek yok kardeşim, ona da gerek yok. Ya bu bir 10 bin doları kim aldı ya? Metin Kül, özür dilerim. Yani Feyzi İşbaşaran'ı kim dördürdü? Mübariz Gurbanoğlu'nun marinasının el değiştirmesinde bir şaibe yoksa, bir kuşku yoksa Sayın Ağar ve oğlu neden yönetim kuruluna çekildi kardeşim? Yoksa eğer. Yani bir tuhaflıklar zinciri var. Şimdi bunun arkasında FETÖ var, Birleşik Arap Emirlikleri o var, bu var. Yani şimdi gerçekten olacak iş var, olmayacak iş var. Kimse kimseye kefil olamaz ama yani ben bu iddiaları birinci elden tanıklık olarak okuyorum. Ve Türkiye Cumhuriyeti eğer halen hukuk devleti olma iddiasındaysa bunların her birini ciddiyetle ele almalı diye düşünüyorum. Gerçekten de yani yeraltı dünyasındaki ilişkileri kimden öğreneceğiz? Müezzinden, molladan mı öğreneceğiz? Azizlerden mi öğreneceğiz? Yeraltı dünyasının fikrini öğreneceğiz. İşte yani bu da bir tanık, bazı en azından ikrar ettiği, yani kendisinin dahlinin olduğunu ifade ettiği hususların üzerine gidilsin. Çünkü bak hukuk devleti bunun altında kalır. Ben azap duyuyorum. 2 gün sonra Sedat Peker'den öğreneceğiz. Ya ne gerek var buna? Ne gerek var?
Evet.
Demokratik devletin kendini temizlemesi gerekmez mi? Olabilir ya. Olabilir, evet. Geçmişte de 1970'lerin 74 yılında zannedersem dönemin MHP ya da MSP milletvekili Fransa'da arabasında uyuşturucu yakalanmıştı ya.
Yani ben kullanmadım, şoförüm var deyip geçiştirmişti. Keza yine hatırladığım kadarıyla 90'larda Mustafa Bayram, Van Milletvekili, gene böyle bir şeyle anılmıştı. Şimdi oluyor yani, olabiliyor. Maalesef olabiliyor. Yine Saygı abi daha iyi bilecektir. CIA'ye bilgi sızdırırken para alışverişinde yakalanan MİT görevlimiz var, Sebahattin Savaşma. Olabiliyor yani böyle şeyler. Dolayısıyla yani demokrasi bunu tespit eder. Der ki bu bizim bu sistem içinde bu bir uğurdur der ve bunu teşhir eder, atar ama susmak, ama bunun kim olduğunu, kimliğini Sedat Peker'den öğrenmeyi beklemek demokrasi açısından büyük bir sancı yani. Bu olmaz. Bunu beklememeliyiz. Şu iddialar ortada kalmamalı. Yani ya bir saniye, özür dilerim.
İsmail,
Ya kolluk, savcılık şu Kıbrıs meselesinde yani orada da gerçeğe çok yakın şeyler söylediler.
söyle, tamam.
Tümüyle odur diyemem. Çünkü o zaman deriz ki öldürdü. Ona dair veri yok elimizde. Ama Kutlu Savaş diyeceğim. Birden aklıma nereden geldi? Bütün 90'lar kafamda birbirine girdi. Kutlu Adalı. Kutlu Adalı meselesinde tamam, cinayet olmamış olabilir. Cinayette rol olmamış. Orası ispata muhtaç. Ama el insaf kardeşim ya. Korkut Eken'in askeri hiçbir sıfatı olmayan, resmi hiçbir sıfatı olmayan Atilla Peker'le beraber Kıbrıs'a gitmesi nasıl açıklanabilir ya? Koca koca komutanlar, Galip Mendi komutan, Hasan Kundakçı komutan bunu yadırgamamış ya. Ya bu adam burada ne geziyor dememiş. Araba tahsis etmişler. Akıl alır gibi değil. Bunu biz 25 yıl sonra Sedat Peker sayesinde öğrenmiş olduk. Ya şu hadise için savcılık Saygı abi kadar çalışmadı ya. Bütün tarafları dinledi Saygı abi. Ben bile iki kişiyi dinledim. Saygı abi bütün savcılık görevi yaptı ya. Atilla Peker'i dinledi. Galip Kundakçı'yı dinledi. Korkut Eken'i iki defa dinledi. Kamuoyu ya koca koca Hürriyet Gazetesi Saygı abi şunu da sorar mısın dedi ya. Ya inanamıyorum ya. İnanamıyorum yani. Saygı abi eleştirdiler o soruyu niye sormadın diye. Ya koca derin devleti Saygı abiye çözdürmeye çalışıyorlar. Yani hayır abi Saygı abi çözer de. Yani devlet nerede kardeşim? Hukuk devleti nerede? Sözcü Gazetesi olmasa demek ki bu meselenin yarısını Türkiye kamuoyu okuyamayacak ve bilmeyecek.